Sude ile beraberiz. 19 yaşında. 115 kilo ile ameliyata girdik.
Kilo vermekte zaten zorluk çekiyordum. Artık yaşamama da çok etkilemeye başladı. Yürürken yoruluyordum. Nefes almakta zorluk çekiyordum. Ben çok alıp verdim. 10 verdiysem 20 aldım. Bir de ben 100 kilonun üzerine çıktıktan sonra artık o inancım da kalmadı.
Ameliyat kararını alma sürecin nasıl gelişti?
Hani bakınca biraz da araştırınca daha sağlıklı gelmeye başladı. Çünkü diyetle ya da sporla yapamayacağımı biliyordum. Ailemle de konuşunca biraz karşı çıktılar ama sizle falan konuşunca işte rahat oldu.
Şunu da biliyorsun değil mi? Bu süreçte mutlaka spor yapman lazım. Bu ameliyat sana iyi bir kilo verdirecek ama sen de ameliyata destek olursan, çünkü o zaman kas kaybın olmayacak, sağlıklı bir şekilde kilo vereceksin.
Problemleri görmeye başlamıştım artık zaten. Durup dururken nefesi burası sıkışmaya başladı. Ağrılar, hani buram batıyor, ağrıyor, nefesim daralıyor diye. Sizinle konuşana kadar aşırı derecede tereddütüm vardı ama sizinle konuştuktan sonra o tereddütüm tamamen kalktı. İyi ki de olmuş diyorum.